Zorlanıyordum, zorlanıyordum. Mesela çamura batıyorsun, bazı yerlerde taş oldu, hiç çıkamıyorum. Bir başkasının yardımıyla çıkıyorum. Diyelim kimse geçmedi yoldan, bekliyorum sadece mesela. Yağmurlu havalarda böyle çıkamıyordum. Şimdi gayet rahat. Allah razı olsun. Allah tamamını erdirsin. Allah güle güle kullanmayı nasip etsin.
Hizmetlerden memnun musunuz?
Şu anda memnunum yani. Şimdi ya- değilim desem yalan söyleyeceğim.
Çok memnunuk. Allah hoşnut razı olsun. Muhtarımızdan da memnunuk. Belediye başkanımızdan da memnunuk.
Arabalar, çektiğimiz hal, bu, bu sular, tozdan böyle bunalıyorduk. Kapılarda oturamıyorduk abi. Bu, bu, toz bizi yiyordu. Allah hükümeti kurtardı ya bizi ya vallahi.
Burası şimdi Artıklı'dan Altyapı ve dolgu çalışmaları devam ediyor. Akabinde de
Öncelikle e, genişletme ve dolgu altyapı işlerini bitirdik. Arpaköy, Delikkaya, Artıklı ve Kovancı, Çambaşı güzergahı grup yolumuz. E, ben e, yapılan bu işlerden dolayı Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler Bey'e çok teşekkür ediyorum.